Ben seni sevdim mi? Sevdim, kime ne? Tuttum, ta içime oturttum seni. Aldım, okşadım saçlarını, öptüm. İçtim yudum yudum güzelliğini. Ben seni sevdim mi? Sevdim elbette. Bendeydi özlemlerin en korkuncu. Çıldırırdım sen ne kadar uzaksan. Aşk değil, hiç doymayan bir şeydi bu. Ben seni sevdim mi? Sevdim doğrusu. Sevdikçe tamamlandım, bütünlendim. Biri vardı ağlayan gecelerce, biri vardı sana tutkun, o bendim. Ben seni sevdim mi? Sevdim, en büyük. En solmayan güller açtı içimde. Ömrümü değerli kılan bir şeydin. Sen benim bozbulanık gençliğimde. Ben seni sevdim mi? Sevdim, öyle ya. Bir çizgi vardı seninle beraber. Ve bir gün orada yedirdim seni. Ben seni sevdim mi? Sevdim. Ya sen beni?